Küçük Leyla ormanda hayvan dostlarıyla mutlu yaşıyor. Mimi, Gizem ve Sincap onun en iyi arkadaşları. Leyla, maymun Mimi ile ağaçlara tırmanmayı öğreniyor. Hop hop. Ne kadar hızlı çıkıyorlar. Sincap Sincap'la zıp zıp zıplayarak ormanda koşuşturuyorlar. Leyla çok eğleniyor. Geyik Gizem Leyla'yı sırtına alıyor, ormanı geziyorlar. Sanki uçuyor gibiler. Ağaçlardaki lezzetli meyveleri Mimi ile birlikte yiyorlar. Hmm, ne tatlı. Leyla ve arkadaşları Yusufçuklarla körebe oynuyor. Şıpşap sesleriyle saklanıyorlar. Leyla çiçek topluyor, arkadaşları etrafında. Mis gibi kokuyorlar. Yağmur yağıyor, hepsi bir mağaraya sığınıyor. Şıpır şıpır sesleri var. Yağmur sonrası gökkuşağı çıkıyor. Çok renkli ve güzel. Leyla ve orman dostları her zaman birlikte sonsuz maceralara hazırlar. Kocaman kalpleri var.